Merhaba arkadaşlar, burası Aydın Didim Hisar Mahallesi. Burada iki tane bungalov evimiz var. Bir tanesi 120 bin euro, bir tanesi de 125 bin euro. Bir tanesi 120 bin euro, bir tanesi 125 bin euro. Sevgili arkadaşlar, şimdi bunları size tanıtmaya çalışacağım. Evet, biraz pratik yapacağım. Bu ortak havuzu, tabi buranın aidatları da var. Denize de yakın, daha önce de sunmuştum. Daha önce de sunmuştum dediğim gibi. Evet, mesela şu ev, bu, bunları daha önce sunmuştum sizlere arkadaşlar. Evler böyle evler. Şimdi evin sosyal alanlarını size arz etmeye çalıştım. Değerli arkadaşlar, bakın bu da var. Tabi bunlar satıldı. Bilginiz olsun. Şimdi size hangi evi göstereceğim. Evet, bu da satıldı. Bir daha yüzümü havuza çeviriyorum. Havuzumuz bu. Sevgili arkadaşlar, daha önce size sunmuştum bu evleri. Drone'la da çekmiştim. Evet. Şöyle sunmaya çalışıyorum. İki odalıdır bunlar. Bir tanesi 120 bin euro, bir tanesi 125 bin euro. Sahibi yurt dışında, Almanya'da. Evet, evlerin modelleri hepsi aynı. Bakın, bunlar betonarmedir. Prefabrik çelikten falan yapılmamış. Bilginiz olsun. Size sunacağım ev bu. Bir tane ev bu sevgili arkadaşlar. İki tane var. İşte bu sanırsam 125 bin euro bu ev. Her evin otoparkı da var. Yani her evin kendine ait otoparkı da var. İki odalıdır bu evler. Otopark peki nasıl oluyor? Bakın oradan geliniyor. Oradan bahçe oradan öyle geliyor. Bu evin otoparkı burada. Bu evinki burada. Bizimki de burada arkadaşlar. Evet. Bu köşedir bu ev. Böyle çevreyi de göstereyim size. Biraz çabuk yapacağım ki sizi yormayın. Evin etrafı böyle kendine ait bahçesi var. Diğer evlerle arası böyle bu ağaçlarla ayrılmış. Denize yakın. Denize daha önce 700 metre falan demiştim. Ben 700 diyeyim, siz 800 deyin, 900 deyin. Durum böyle arkadaşlar. Bu da evin bahçesi. Böyle süslenmiş, püslenmiş. Tatlı, şirin bir ev. Bu da evimizin bahçesi. Tripodla oynadım biraz. Evet.
Evimiz bu arkadaşlar. Sahibi yurt dışında, Almanya'da. Eğer beğenirseniz yani biz yönlendiririz size ama burada bu abi pek pazarlığı sevmiyor. Böyle alayıp pullamayın. Evet arkadaşlar. Ev bu. Size arz etmeye çalıştım. Evimiz bu. 125 bin euroydu bu ev. Neden 125 bin euro? Köşe başı. Burası da evin şöminesi yukarı çıkıyor. Otoparkı gösterdim. Değerli arkadaşlar. Artık para pul olmuş. Valla bu Lidyalılar mı parayı buldu? Kim buldu? Daha önce Çinliler bulmuş herhalde. Böyle metaller falan karıştırıyorlarmış. Sonra Lidyalılar da altından, gümüşten paralar yapmışlar. İşte böyle bir şey para değeri yine kalmadı. Evet. Şimdi havuzu var. Aidatlar da herhalde 300 lira falandı. O da diğer ev. Sevgili arkadaşlar. İşte böyle eve doğru geliyorum. Bu evin girişinde böyle süslemiş püslemişler. Bir daha ben oradan bu çatı böyle hoş duruyor. Kartpostallık duruyor. Evet. Üstler kiremit izolasyonu yapılmış. Sevgili arkadaşlar. Bakın. Burayı da böyle özetledim. Karanlık çökmeden eve gireyim. Taşlar yapmışlar. Keşke lamba açık olsaydı. Dur bakayım. Dur bakayım. Oh, yok. Yok. Sevgili arkadaşlar. Elektrik yok. Çelik kapımız bu. Böyle geldik. Rolay gel Rolay. Rolay, öyle bir soğuk var ki bugün. Burası mutfak. Mutfağımız bu. Burası ne? Buzdolabı. Bu fırın, ocak, bulaşık, çamaşır. Hepsini de buraya mutfağa sığdırmışlar. Bulaşıkla çamaşır makinesinde koymuşlar. Mutfak kaliteli, güzel bir mutfak arkadaşlar. Evet. Kapıdan girince çelik kapıdan burada bir portmanto da var. Peki buralarda da bakın ağaçtır bunlar. İzolasyonu iyi. Burada da bir şeyler yapmışlar. Portmantomuz da bu. Evet arkadaşlar. Şimdi mutfağı gösterdim. Evet, şöminemiz de bu. Bu da uğur getiriyormuş bu manda kafası. Manda mı bu? Geyik mi? Bir şeydir bu. Ağaçları da görüyorsunuz, çatı. Avizeler. 0.5'e almam lazım bunu. 4, 0.5. İyi. Evet arkadaşlar, salon bu. Tripod. Tripod. Aha, salonun tavanda böyle. Tavanda gördünüz. Ben çekince daha mı iyi çekiyorum? Evet. Burası salonla.
Aha, burası salon yüz ölçümü arkadaşlar. Bu da tavan. Biraz da böyle güzel oluyor değil mi tavan? Tavan bu arkadaşlar. Tavan ağaçtan güzel yapılmış. Tavanımız bu. Yerlerde granit. Aha, yerlerimizde bu. Bu da mutfak. Bu da sevgili arkadaşlar salonun diğer köşesi. Evet. Burayı böyle özetlemeye çalıştık. Salona, mutfak umarım anlaşıldı. Ve şimdi ne yapıyorum? Şöminemizde bu 120 bin euro, denize yakın, yakın oldu deniz. Halk plajıdır sevgili arkadaşlar. Şimdi burada ne yapıyorum? Buradan da tavanlar yine böyle. Burada bir tane banyomuz var. Duşakabin burada arkadaşlar. Bunu gündüz resimleri de vardı videosu. Takip etmişsiniz. O zaman daha uygundu. Bu da banyo. Bağışlayın beni. Biraz geç kaldım. Ronay. Ronay, bu kapılar niye böyle? He, tamam. Sevgili Ronay, kusura bakma. Evet. Arkadaşlar işte böyle geldim. Banyo karanlıktı. Banyo biraz ışık oldu. Duşakabin orada. Klozet. Hilton dolap. Kapımız da burada. Bu banyomuz. Burası ne? Burası da oda 1. Oda 1 arkadaşlar. Yerler granit yine. Gördüğünüz gibi yerlerimiz granit. Evet. Aa, bu birinci oda. Birinci odayı da gösterdik. Çıktık odadan. Ve burası da ikinci oda arkadaşlar. İkinci odada böyle. Biraz da böyle yapayım. Evet. İkinci odayı da gösterdik arkadaşlar. Şimdi burada ne var? Banyo. İki tane odamız da burada. Odanın ikisi de burada arkadaşlar. Burayı da özetledik. Umarım faydalı oldu. Saygılarımla, hürmetlerimle. İyi akşamlar, saygılar. Ronay Bey. Evet. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu nasıl kapanıyor?